Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, süresiz nafakanın mevcut yasalarımıza göre çözümü olarak değerlendirebileceğimiz toptan nafaka. Nafaka, bir süre evli kaldıktan sonra boşanan çiftlerden, yoksulluk çeken ya da çekmesi muhtemel olan taraf lehine hükmedilmesi gereken maddi bedel olarak tanımlanabilir. Hukuki terminolojide yoksulluk nafakası olarak yer alan bu bedel için mahkemelerimiz genellikle Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş beşinci maddeyi, yani süresiz nafakayı uygulamaktadır. Ancak evlilik sürelerinin kısalması, modern dünyanın şartlarının değişmesi, kadının iş hayatına ve sosyal hayata daha çok dahil olması gibi sebeplerle birlikte, süresiz nafakanın hakkaniyetli olup olmadığı hususu da tartışılır oldu. Topu topu üç ay evli kalan bir çift, boşandıktan sonra kadın lehine ömür boyu nafakaya hükmedilmesi, toplumda çoğu zaman adil bulunmamaktadır. Yine boşandıktan sonra, nafakası kesilmesin diye evlenmeyen, işe girmeyen eski eşler, nafaka müessesesinin sorgulanmasına neden olmaktadırlar. Adil olmayan bu durum, maalesef kimi zaman sonu cinayete varan anlaşmazlıklara neden olmaktadır. Peki, süresiz nafaka sorununu mevcut mevzuatımızda nasıl çözebiliriz? Bu noktada karşımıza Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş altıncı madde çıkıyor. Bu maddeye göre mahkeme, nafakanın toptan ödenmesine karar verebilmektedir. Toptan ödemenin hangi süreleri kapsayacağı, yani kaç aylık bir ödemenin toptan yapılmasına hükmedilebileceği hususunda herhangi bir kısıtlama öngörülmemiştir. Bu nedenle toptan ödemeye karar verirken, tarafların ne kadar süreyle evli kaldığı, boşanmayla birlikte maddi durumdaki olumsuz değişimin ne kadar olacağı gibi hususlar mahkemece değerlendirilecektir. Uygulamada, kısa süre evli kalan çiftler için iki yıllık bir nafakanın toptan ödenmesine karar verilmektedir. Uzun süre evli kalan çiftler için mahkemelerimiz, genellikle toptan ödeme kararı vermemektedir. Nafakanın toptan ödenmesine ilişkin bu hüküm, süresiz nafaka sorununu kısmen de olsa çözmektedir. Ancak sorunun daha adil ve hakkaniyetli çözümü için günümüz şartlarına uygun bir düzenleme yapılması gerekmektedir. Videomuzu beğendiyseniz, yeni ve benzer içerikleri takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.